Göğsüm çok küçük ama ameliyat olmaktan da çekiniyorum diyen pek çok izleyicimiz var. Yaşı çok genç olanlar da var. Yani 18, 19, 20 yaşında daha ameliyat olmak istemiyorum, hatta hiç olmak istemiyorum diyenler var. Yapabileceğimiz bir şey var mı yoksa bu bir kader ve bitti mi?
Yok, şimdi bakın. <clears throat> Burada göğüs büyütmek mümkün mü? Evet, mümkün. Yani burada yapılacak olan şey, ben hatta buraya notumu da aldım, bunu söyleyeyim neleri kullanabileceklerini.
Tamam, çok mutlu oluruz.
Bir defa kullanacakları bitkilerin doğru türlerini kullanmaları lazım. Ve bunları kullanırken de bir beslenme şekilleri olacak. O beslenme şekline de uyacaklar. Şimdi bakın, göğüs büyütmede hele şu son 6-7 aydır demeyeyim de son bir yıldır geliştirdiğimiz mükemmel bir kür var. Ben bunu değerli izleyicilerimize söyleyeyim. Nedir burada kullanılacak olan bitki? İlk bir ay şerbetçi otu kullanacaklar. Biliyorsunuz şerbetçi otu mayalanmada da özellikle bira yapımında kullanılan yardımcı bir bitkidir. Daha sonra hayıt tohumunu kullanacaklar. Özellikle bu <clears throat> Agnus türü olursa şerbetçi otunun, evet, bu şerbetçi otu, evet.
Şerbetçi otunu şu anda görüyoruz. Peki bunu nasıl kullanacaklar? Bir ay boyunca.
Şimdi bunu yaklaşık olarak 5-6 gram, 5-6 gram bunu kullanacaklar. Bir saniye, ben tam, çünkü oldukça bir ay kullanıyorsunuz bunu. Evet. 5-6 gram bir bardak suda bunu yaklaşık olarak ne kadar demişim? 8-9 dakika kaynatacaksınız. Şerbetçi otunu, evet.
Şerbetçi otunu
Ilıdıktan sonra süzüp bunun suyunu içeceksiniz. Günde bir defa. Bunun dışında bunu bir aya tamamladıktan sonra işte kullanacağınız bitki hayıt tohumudur. Hayıt tohumu.
bir daha söyler misiniz?
Hayıt.
Hayıt, H ile.
Evet.
Hayıt tohumu.
Yani hayır kelimesi var ya, hayır, onu, evet, R, Rize yerine T'yi kullanacaksınız.
Hı. Hayırın hayıt. Hayıt tohumu. Yine aktarda bulabileceğiz bunu.
Evet. Şimdi tabii ki bunlarda hep türler var. Zahide Hanım, bir doğru türünü kullandığınız zaman hiçbir problem yok. Bir başka şey daha, bir başka şey daha.
Çok özür dilerim. Şunu göstereyim size.
Evet.
Güzel.
Şerbetçi otu, değil mi?
Otu. Evet.
Tamam. Şimdi gönül rahatlığıyla izleyicilerimizle paylaşayım.
Şimdi beslenme programınız olacak.
Hı hı.
Gerek şerbetçi otunu kullanırken bir ay, gerekse de arkasından hayıt tohumuna geçeceksiniz. İkinci bir ay daha o şekilde kullanırken bir günde yarım avokado tüketeceksiniz. Bugün tüket, yani her gün değil, gün atlayarak bunu yapabilirsiniz. Evet.
Hayıtta yanında.
Avokado, taze beyaz üzüm, kurutulmuş, pardon taze değil, tazesini kaldırıyorum. Kurutulmuş beyaz üzüm. Burada var.
Ha.
Yani kameraman gösterirse, evet.
Normal, evet, sarı üzüm,
Hele hele çekirdeklisi olursa bunun çok daha makbuldür. Çekirdeklerini de çiğneyin. Bunun dışında ceviz tüketeceksiniz. Yani bu günlük öğünlerinizde bunlar eksik olmasın.
ceviz, üzüm, mümkünse çekirdekli sarı üzüm
Evet. Evet.
ve avokado.
Bir de günde işte bir gün durup bir gün 30 ile 40 gram arası sütlü çikolata tüketeceksiniz.
O da yanınızda.
Evet, o da var.
Vallahi bu göğüs büyütmede yenilenler ne güzelmiş.
Bir gün durup tabii yani bunlar evvelallah göğüs büyütmede bayanlar çok iyi sonuç alıyorlar. Onu söyleyeyim. Ha ben şunu da söyleyeyim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ama yani çok özür diliyorum hocam.
Ne söyleyeceksiniz? Hayır olsun.
Çok iyi sonuç alıyorlar dediniz ya. Şimdi bunları yiyenler de bak demek ki biz bu yüzden acık kilo alıyoruz herhalde diyebilirler. Yani büyük, büyük olup da küçültmek isteyenler de varsa eğer hocamızın ye dediklerini de yememek lazım demek ki. Bunu da öyle anlayabilir miyiz?
Şimdi şöyle bakın. Bir insanın günlük tüketmesi gereken bir enerji miktarı var gıdalardan. Eğer bunun aşırısına gitmediği müddetçe hiçbir problem olmaz. Yani 30 gram çikolata, yani bu çok sütlü çikolata çok aman aman bir şey değil. İnsanlar bir oturuşta bir blok çikolata tüketiyor.
Tabii.
Yani 80-100 gram. İşte bunlar fazla. Bunların hepsinin bir ölçüsü var. Dolayısıyla bir şeyi ölçüsünde kullandığınız müddetçe o size dosttur. Ama bunun aşırısına giderseniz o sizin düşmanınız olur. Bu iş bu kadar basit.
Basit aslında.
Ha, insanlar ben kilo alıyorum diyor. Ya niye alıyorsun kilo? E demek ki fazla yiyorsun yani.
Evet, yapacak bir şey yok. Var.
Tamam.
Yani fazla hareket, az yemek.
Yani şimdi bakın bir şey daha söyleyeyim mi size?
Söyleyin hocam.
Bayramda bunu ben söyleyecektim. İnsanlar işte bayramda hediyeler veriyor. Ne bileyim, elbise verir, kurban eti verir, şu bu. Yani paylaştığınız şey sizindir. Paylaşmadığınız, kendinize bıraktığınız şey ise o sizin nefsinizdir. Yani verdiğiniz şey sizin. Bunu unutmayın. Dolayısıyla buna dikkat et. İnsanlar yani bir düşünmeye başlasalar inanın hayat o kadar kolaylaşacak ki. Ama insanlar kendi kendilerine zorlaştırıyorlar.
Ne yazık ki bazen onu yapıyoruz.
Her şeyin çözümü var yani, yok değil. Şimdi bunu ben değerli izleyicilerimize bu göğüs büyütme ile ilgili 16 ile 30 yaş arasında bunu kullanabilirler. Ama yaşı 35 ise burada yapacak bir şey yok.
O artık
Her şeyin <clears throat> şeyi var.
bir zamanı mı var?
Evelallah yani bunun şeyini görürler.
Peki. İnşallah faydasını görürler. İnşallah bize dua ederler. Bir izleyicimiz hattımızda. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar Zahide Hanım.
Hoş geldiniz programımıza, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun efendim, nedir sorunuz?
Benim hocama bir sorum olacaktı da.
Buyurun.
Buyurun.
Hocam nasılsınız?
Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah. Hocam benim şöyle bir sorum var. Ben yıllarca doktorlara gittim.
Buyurun.
Bana hiçbir sorunu yok, hiçbir sorunu yok dediler. Tüp bebek bile denedim. Kesin gözüyle bakıyordu. Çocuğum olmadı.
Kaç yaşındasınız?
En son 35 yaşındayım. Hocam en son Nisan ayında bir doktora gittim. Bana yumurta oluyor sende ama yumurtalıkların içi çürük dediler.
Yumurta çürük mü?
Evet hocam, yumurtalıkların içi gelişmiyor.
Yani
Bismillahirrahmanirrahim. O ne biçim bir tane?
sizin anlayacağınız şekle getirip söylemişlerdir de.
İçi boş mu acaba? İçi yok, çürüme yani çok farklı bir şey yani.
Çatlamıyor da olabilir belki.
Çürüme diye bir şey olmaz da. İçi boş mu diyorlar yumurtanın yoksa gelişmiyor mu?
Yani evet. Yok, yumurta gelişiyor ama yumurtalıkların içi boş. Öyle söyleyeyim ben. Yumurtalıkların içi boş diyor bana.
Ha, içi boş. Ha.
Evet.
Tamam. Peki. Şimdi bakın. Kaç yıllık evlisiniz?
Hocam hafta sonu 7 yıl olacak.
Maşallah.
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 Vallahi bakın bu size şeyi söyleyeyim. Yani 10 defa tüp bebek yaptıranlar var.
Tam vazgeçerken
Kurban olduğum Allah. Öneriyoruz, pat diye hamile kalıyor. Küçücük bir şey yani bu. Şimdi duam sizinle, İnşallah çocuk sahibi olursunuz.
inşallah.
Bana şeyinizi söyleyebilir misiniz? Estradiol değerinizi E2.
Vallahi hocam benden en son AMH testi istediler.
Ha, AMH kaç? Antimüller?
Evet hocam, sıfırlarda hocam.
Sıfırlarda. Çok düşük.
Evet sıfır, evet çok düşük. 0,86 idi en son.
Yo, çok kötü değil. Bak şimdi.
Hocam Allah razı olsun, içimi rahatlattınız.
Bak hanım kızım. Hayır, ben moral olsun diye konuşamam.
Evet.
Gerçek neyse, hakikat neyse ben onu şey yaparım.
Tamam hocam.
Bakın Avrupa standartlarında, Almanya'dan söyleyeyim size, Anti-Müller hormonu, AMH hormonunun sınırları 0,7 ile 0,7 ile 7,8 arasındadır. Siz hala alt sınırın biraz üstündesiniz. Şimdi bu anti-Müller hormonu neden sorumludur? Yumurtanız döllendikten sonra spermle o embriyonun gelişiminden sorumlu hormondur. Bu çok düşük değil. Siz yeter ki bir önce hamile kalın hayırlısıyla. Eşinizde bir sorun var mı?
Bizimle misiniz? Peki eşte sorun olmayabilir hanımefendi de herhalde ki öyle olsaydı onu da söylerdi.
Ya eşinde? Ya işte bakın anti-Müller hormonu 0,86 dedi.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
İnanın çok düşük değil. 0,7 onun alt sınırıdır. Alt sınırıdır. Ha 1 ile 7 arasında diyorlar. Hayır, Avrupa'da bunun alt sınırı 0,7.
Peki önerebileceğiniz bir şey var mı?
Tabii ki önerebileceğimiz bir şey var. Şimdi bakın 21 gün incir kürü uygulayacak. Şu estradiolünü bilseydim ona göre bir de FSH hormonu filan ne durumda? Tüp bebek yaptırdım mı dedi.
Yaptırdım dedi galiba.
Ha, tutmamış. Şimdi <clears throat> bakın tüp bebek yaptıracak olanlar, aşılama yaptıracak olanlar, pıhtılaşma sorunum var diyenler, sık sık düşük yaptırıp genetik test yapıldığında herhangi bir problem yokmuş ama pıhtılaşma sorunum var diyenler şunu yapsınlar. Bir defa şu taze sıkılmış havuç suyu, bak o kadar daha fazla içmeyecekler. O domates suyu kadar.
Bir bardak.
Ha, faydası olur diye böyle iki bardak içmenin de bir anlamı yok.
Bu kadar.
Her şeyde bir denge, bir kural vardır. Evet.
İncir kürü ve havuç suyu.
Akşamları da yatmadan işte yarım bardaktan biraz fazla taze sıkılmış havuç suyu içeceksiniz. Evelallah pıhtılaşma sorunu olanlarda bu olur. Bu 21 günden sonra İncir kürünü uyguladıktan sonra ne yapacaksınız? Günde 2 defa testere dişli aslan pençesi uygulayacaksınız. Bunu incirin arkasından bu testere dişli aslan pençesini uyguladığınızda hem AMH hormonunuz biraz daha yükselecektir, hem de FSH, LH ve estradiol gibi bu hormonlarda bir dengesizlik varsa onun da dengelenmesinde yardımcı olacaktır.
İnşallah. Peki. İnşallah çocuk müjdesiyle ararsınız bizi. Sağ olunuz.
İnşallah.
Doğan Bey merhaba efendim. Kocaeli'ye merhaba.
Merhaba Zahide Hanım. İyi programlar.
Hoş geldiniz Doğan Beyciğim.
Hoş bulduk ablacığım.
Buyurun efendim.
İbrahim Bey'e de merhaba diyelim.
Merhaba efendim. Buyurun.
Benim rahatsızlığım 1,5 yıldır doktorlara gidiyorum. En son bir üniversitede çektim. Memnunum da ama şu son 3 gündür özellikle kasık bölgelerimde yanmalar oldu. İltihap akıyor. Yani hidradenit diye, kıl dibi diye teşhis koymuşlardı.
Evet.
Kıl dibi iltihabı.
Rahattım fakat bu son 4-5 gündür böyle bir yanma oldu. Gene böyle akıntılarım devam ediyor.
Evet.
Çok çok geçmiş olsun.
İltihap akıyor değil mi?
İltihap akıyor. Bu iltihap sonra bazen de kan.
Tabii ki. O da eritrozit de içinde beraber gelir. Bir şey soracağım. Doktora gidiyorsunuz. Doktor kontrolünü ihmal etmeyin. Size bir tek değerinizi soracağım. CRP, Chemical Reactive Protein'dir o. CRP. O değer aklınızda mı?
CRP. Hemen elimde kağıtta var hocam. Sonuç diyor 26.5.
Of. Of.
Onu yüksek demişti hocam zaten doktor hanım da.
Of. Çok yüksek.
Peki.
Çok yüksek. Hemen hemen yani birimini de söylerseniz ya
İlaç.
0-5 MGL yazıyor hocam.
tamam.
Peki ilaç tedavisi ve doktor kontrolü zaten devam edecek.
Yani 5 misli, 5 mislen de var. Tamam. Şeker hastalığınız var mı?
Yok hocam.
Peki. Şimdi bakın size iki şey önereceğim. Bir, bu sizin kandaki iltihabınızı, CRP'nizi düşürmek içindir. Ne yapacaksınız? 1,5 yemek kaşığı beyaz dut kurusu. Var mı şey masamızda?
Bakıyorum ama yok.
Beyaz dut kurusu. <clears throat> Unutmayın, 1,5 bardak suda, 1,5 bardak suda 1,5 yemek kaşığı beyaz dut kurusu.
Ama bulabilirsiniz beyaz dut kurusu.
7-8 dakika kaynatacaksınız ağzı kapalı. Ilıdıktan sonra süzüp içeceksiniz. Evet işte beyaz dut. Bilmeyen yok.
Çok geçmiş olsun. Doğan Bey teşekkür ediyoruz.
Tamam. Bir dakika bitmedi ki.
Kocaeli'ye saygı ve selamlar. Bitmedi mi hocam?
Hayır, daha önereceğim şey var.
O Dani bekleyeceğim biraz Dani.
Tabii ki de abi.
Kusura bakmayın. Şimdi beyaz dut kurusu bir sabah bir akşam bunu uyguladınız. Bir de kasıklarınızda iltihap akıyor diyor. Bazen kanlı geliyor. Ne yapacaksınız? Isırgan lapası yapacaksınız. Bakın ısırgan lapası. Sabah akşam dut kurusunu içeceksiniz. Kandaki iltihabınızı düşürecek. Bir de ısırgan lapası. Onu 5 dakika suda hazırlasınlar size. Size her kadın lapanın nasıl yapıldığını bilir. Bunu tülbente sarıp apış aralarınıza, yani hayalarınızın, kasıklarınızın olduğu bölgeye koyacaksınız. 15-20 dakika bekleyecek. Bir gün durup bir gün bunu yapın. Evelallah o yaranın kapanmasında, hele hele o dut kurusu da o iltihabın, kandaki iltihabın kurutulmasında.
Faydasını gösterecek.
Evet.
Çeken bilir, çilesi çok beter bir şey olmalı.
Of tabii, tabii ki.
Doğan Bey çok çok geçmiş olsun. Sevgi ve